Hoş geldin. Şah İsmail hakkında ne düşünüyorsun? Bak güzel soru. Hadi konuşalım. Şah İsmail e, enteresan bir figür. Enteresan bir figür. Şah İsmail'in biliyorsunuz abayü ecdadı, yani geriye doğru giden sülalesi Safevi tarikatına bağlı bir aile bunlar. Safevi tarikatı İbrahim Zahid Geylani kanalıyla gelen ve İbrahim Zahid Geylani'den iki kola ayrılan. Bir kolu Halvetiliği oluşturan, Halveti tarikatını oluşturan, diğer kolu Safevi tarikatını oluşturan bir yapı. Ve bu bir dini yapı. Bunlar Erdebil'de Erdebil şeyhleri oluyorlar. Yani Erdebil halkının muteber şeyhleri bunlar. Ve e, kuvvetle muhtemel Şafii mezhebine mensuplar. Fakat coğrafya içerisinde tabii çok senkretik ve heretik, yani heretik tabiri doğru olmasa da diyebileceğimiz yapılar söz konusu. Belki bunların tesiriyle, belki de kendi iç dinamikleri neticesinde Safevi tarikatının bir müddet sonra dönüştüğünü görüyorsunuz. Bu Şah Cüne, Şeyh Cüneyt, Şeyh Haydar döneminde e, yaşanmış bir dönüşüme benziyor. Çünkü Erdebil tekkesi de ikiye ayrılıyor ve e, hatta bir kısmı Anadolu'ya gelmek zorunda kalıyor. Çok ilginçtir. Erdebil tekkesinden çıkan Hamidüddin Aksarayi mesela Somuncu Baba. O Hacı Bayram Veli'nin şeyhidir ve Bayramilik Anadolu içerisinde bir Sünni tarikat olarak varlığını sürdürmüştür. Bayramilik kanalıyla. Oradan da Celvetilik gelmiştir. Ve Celvetilik e, Aziz Mahmud Hüdayi'nin falan bağlı olduğu yoldur. Hatta piri olduğu yoldur. Ve Safevilerle olan mücadelede çok aktif rol oynamışlardır. Bu da ilginç bir şeydir. Buradan yine geri dönelim biz. Şeyh Cüneyd'in bir Anadolu seyahati var. Bu Anadolu seyahati sırasında Anadolu halkına ciddi bir e, ciddi bir tesir yarattı. Anadolu halkında görülüyor. Ve etrafında insanlar toplamaya başlıyorlar. Bunlar Akkoyunlu ülkesinde de tesir uyandırıyorlar. Fakat Osmanlı ülkesinde bunlara o kadar sıcak bakılmadığı aşikar. Çünkü Aşık Paşazade, tabii yanlış hatırlamıyorsam Aşık Paşazade de var. Abdüllatif Zeyni isminde Kudüslü bir Zeyni şeyhinin Ee, Şeyh Cüneyd'le tartıştığını, Saadettin Konevi tekkesinde Konya'da tartıştığını ve Şeyh Cüneyd'i uzaklaştırdığını söylüyor. Şeyh Cüneyd'in Kur'an'dan bazı ayetlerin değişmiş olabileceğine dair bir itikadı olduğunu söylüyor. Ve Şeyh Cüneyd buradaki bağlılarının sayısını arttırıyor Anadolu içerisinde. Muhtemelen daha önceleri vefai tekkeleri olup Ayfer Karakaya'nın burada çalışmaları ve Yaşar Hoca'nın çalışmalarına atıfta bulunarak söylüyorum. Burada daha evvelden bulunan dağınık haldeki vefai tekkelerini ocaklara dönüştürerek kendi sistemin içerisine katmayı bir şekilde başarıyor diyebiliriz. Daha sonraki süreçlerde Şah İsmail bir çocuk olmasına rağmen etrafında belirli Türkmen beyleri var. Bunlar Ustaclu, Rumlu gibi Türkmen aşiretleri ve bu aşiretler dini soslu fakat işin içerisinde Osmanlı'nın e, yayılımına karşı, yayılımına karşı, Osmanlı'nın merkezileşmesine karşı tepki gösteren bir zümrenin bulunduğu ve aslında işin siyasi politik bir tarafının olduğunu biliyoruz. Dahası Şah İsmail'in çıktığı dönem Hicri asırlar itibariyle bininci yıla yakın, yani milenyuma yakın ve milenyumcu bir Mehdici, Mesih, Mesiyanik karakterli bir hareket olduğunu görüyoruz. Kızılbaşlık hareketinin. Aynı dönemde Bayezid'in de Yavuz'un da Kanuni'nin de kendilerinin Mehdi olduğuna dair belirli sinyaller verdiklerini, bu kadar kuvvetli olmasa da görüyoruz. Çünkü böyle bir beklenti var milenyum döneminde. Birinci, birinci bin yıl için konuşuyoruz. Ve bin altı yüzlere geldiğimizde bu beklenti tavana çıkacak. Çok büyük bir yükseliş yapacak. Ve neyi göreceğiz mesela? Sabetay Sevi'yi göreceğiz. Ve yine bin altı yüz ellilerde altmışlarda Niyazi Mısri'nin divanına bakarsak en temel konulardan birinin Mehdilik, Mesihlik meselesi olduğunu göreceğiz. Bunu, bu tartışmalara girdiğini göreceğiz. Bunun sebebi insanların, Hristiyanların bin altı yüz altmış altıdan dolayı, yani Year of the Beast, yaratığın yılı ve Deccal'in yılı bin altı yüz altmış altıdan dolayı, Müslümanların da Hicri bininci yıldan dolayı altı yüz yirmi iki artı bin, bin altı yüz yirmi iki bir kıyamet beklentisi içerisinde olduğunu görüyoruz. Bu bağlamda, bu bağlamda Şah İsmail etrafındaki, e, etrafındaki aşiret reislerinin de bir ölçüde yönlendirmesiyle saklanarak hayatta kalıyor. Ve daha sonra bu Türkmen aşiretleri bir araya gelerek bir konfederasyon oluşturuyorlar bir ölçüde ve Şah İsmail'i Şah İsmail'i başlarına geçiriyorlar. Şah İsmail çok genç. Ve bu gençliğin de verdiği bir şeyle çok tabii ki hem kendisine hem de hareketine çok önem atfeden bir adam. İşte Allah Allah deyin gaziler deyin şahmenem. Karşı gelip secde urun gaziler deyin şahmenem. Yani neredeyse o askerlerinde zuhur eden bir şeye dönüşüyor. Yani böyle bir kutsal karaktere dönüşüyor. Ve Anadolu'da da onun bağlıları var. İkinci Bayezid devrinde Anadolu'dan bu insanların İran'a gitmeleri ve Şah'a katılmaları yasaklanıyor bir dönem. Bu yasağa binaen Pir Sultan Abdal'ın şey dediğini görüyorsunuz. Ben de bu yayladan Şah'a giderim. Niye? Ne var orada aslında biliyor musunuz? Bir aşiret düşünün. Yarısı İran'a gitmiş. Mevsim değişmiş. Sivas'a dönecekler, dönemiyorlar. İşte gurbetlik, hasretlik oluyor. Böyle bir kopuş var şeylerin arasında. Yani ee, Türkmen aşiretleri arasında böyle bir kopuş yaşanıyor. Ve bunlar gerek Anadolu içerisinde isyan çıkartıyorlar, gerek İran sınırında böyle bir birleşme yönelik bir isyan başlatıyorlar. Ve bu hareket aslında Kızılbaş hareketi şeyhlikten şahlığa çeviriyor işi ve Şah İsmail tahta geçmeyi başarıyor. Çaldıran'da açık bir darbe yok. Çaldıran'ın diğer ismi Sufi Kıran'dır. Sufi Kıran'dır. Ve ee, burada tabii şu görülüyor. Yani bu kutsal figür kaybediyor. Yani bu bu ciddi bir problem. Fakat yine uzun bir müddet mesela Anadolu'yla bağlantıları kesiliyor Şah İsmail'in. Anadolu'yla bağlantısı kesilmesine rağmen Şah Tahmasp'a kadar Anadolu'dan şey İran'dan Anadolu'ya mektupların ve buyrukların gönderildiğini biliyoruz. Yani mektup ve buyruklar, bunu biraz yeri yayınlamış. Şah Tahmasp mesela bir Anadolu'daki köye, Türkmen aşiretine mektup buyruk gönderiyor. Ve onun işte akreditasyonunu yine Erdebil tekkesinden idare ediyor. O tekke hem tekke hem devlet merkezi olarak ee, kendisini gösteriyor. Fakat işte buradaki hikaye Şah İsmail'in tabii Özbek Savaşı'nda muvaffakiyet kazanıyor. Orada Özbek Han'ın kafatasından şarap içme hadiseleri vesaire ama kısa bir süre sonra kendisini de harap edip ölüyor. Öldükten sonra bir boşluk var. Burada bir aşiret konfederasyonu bunlar neticede. Bunu sürdürmeleri çok kolay değil. Yerel unsurlardan destek almak mecburiyetinde kalıyorlar. Tabii bu süreçte Şah İsmail bir şeyi başarıyor bir ölçüde.
İran coğrafyası aslında Sünnilerin çoklukta olduğu ve güçlü olduğu bir coğrafya. Fakat belirli şehirlerinde Zeydi, Şii yani İmam İsna Aşeri ve Şia-i Galiye'den kimselerin bulunduğunu biliyoruz. Fakat Şah İsmail şunu başarıyor. Mesela Tebriz'de Cuma Mescidinde insanlara zorla mezhep değiştirmesi gibi. Silah zoruyla, kılıç zoruyla ve o coğrafyadan büyük bir göç dalgası oluşuyor. Mesela İbrahim Gülşeni e, silsilesi o şey oradan şeydir. Dolayısıyla orada bir Sünni nüfusun kaybı var. Yani buraya Osmanlı ülkesine, Mısır'a vesaire gelen insanlar bunlar. Ve e, alt üst oluyor oradaki dinamikler. Ve İran daha sonraki, daha evvel bizim işte şeriat videosu falan anlattım ya, hukukçu kadrosuna ihtiyacım var. Kimi seçeceksin abi? Yine mecbursun alimi ulemayı seçmeye. O zaman Şii ulemadan tercih edilmeye başlanıyor bunlar. Çünkü Kızılbaşlığın kendi içerisinde bir hukuku yok. Bir şeriatı yok. Buyruklar var ama bunlar hukuk, yani bir koca İran ülkesini yönetecek bir hukuk sistemi değil. Dolayısıyla Caferilik ön plana çıkmaya başlıyor. Ve diğer Türkmen aşiretlerinin gücünü de kırmak için yine Çerkeslerden vesairelerden yararlanılıyor Safevi iktidarı tarafından. Fakat bu güç yeterince kırılamıyor. Daha sonra Safevi devleti Kaçarlar tarafından, o da Yozgatlıdır, Bozokludur. Yozgat'tan giden bir Türkmen aşireti, o Safevi gailesi sırasında o coğrafyaya gidenlerden bir aşiret isyanı başarıyor ve yeni bir konfederasyon kuruyor. Bu bütün Türk devletlerinin tarihinde gördüğümüz ortak noktalardan bir tanesidir yani. Bunun istisnası Osmanlı olmuştur. Osmanlı bunu başarmış. Yerel aşiretleri, o konfederasyonun içerisine girecek insanları e, saf dışı bırakmayı başarmıştır. Bunu başaran devlet altı yüz yıl sürüyor. Başaramayan yüz elli senede yıkılıyor. Yerine Kaçarlar diye bir başka sistem e, kuruluyor. Olay kısaca budur. Şah İsmail hakkında ne düşündüğüme gelirsek, iyi şiirleri olan kötü bir adam olarak değerlendiriyorum. Böyle. Dede ne yaptım? İyiyim mi? <laughs> Özet budur benim için Şah İsmail'in şeyi. Ama tabii biz yani tarihten e, iyiler kötüler diye bahsetmeyiz. Biliyorsun yani değerlendiririz. Burada Rıza Yıldırım hocamızı okuyalım. F M G altmış biri söyleyeyim. Ee, Rıza Yıldırım hocamızı okuyalım. Çok keyifli. Hem Bektaşiliğin doğuşu hem Aleviliğin doğuşu gerçekten aydınlatıcı kitaplar. Ben hep bunları tavsiye ediyorum. Hep bunları tavsiye ediyorum. Ya şöyle Verstingo, şimdi bak Hitler'e kötü deriz abi. Cengiz Han'a da kötü diyebiliriz. Hülagü'ye de kötü diyebiliriz. Yani ve zaten ben yok Rıza Yıldırım. Rıza Yıldırım. Ben size şunu söyleyeyim. Tarihte gördüğümüz yöneticilerin kısmı küllisi zaten manyaktır yani. Kısmı küllisi suçludur.
Ama yani bunu avam söyleyebilir veya siz psikolojik olarak ben bunu, bunu severim, şunu sevmem diyebilirsiniz. Ama tarihi değerlendirmelerin içerisinde iyi ya da kötü diye bir şey yoktur. Güç yozlaştırır tabii abi. Yani şöyle düşünsene, siyasi amaçlarla suikastler işleyen, birilerini öldüren e, insanlar ne kadar iyi olabilirler yani. Yani adam kafatasından şarap içmiş diye rivayet var, şey var. Bu adam ne kadar iyi olabilir ki? Yani bu adam psikopat dersin yani. Psikopat, hasta, manyak. Yani bugünkü telakkileri şeye bakarsan öyle görünür sana ya. Ama burada işte bizim değerlendirmemiz daha farklı yani.